İzmir plajlardan ve boyozdan çok daha fazlası. Hadi gelin, şehrin saklı kalmış güzelliklerine dalalım. İlk olarak, biliyor muydunuz, İzmir Türkiye'nin ilk asansörüne ev sahipliği yapıyor. bin dokuz yüz yedide yapılan asansör size muhteşem şehir manzaraları sunar ve bacaklarınızı tırmanmaktan kurtarır. İkinci olarak, İzmir'in kendi simit versiyonu var. Adı gevrek. İzmirliler size simit demeyin der. Gevrek daha çıtır çıtırdır ve şehrin gururudur. Üçüncü gerçek, şehir, Türkiye'nin en eski festivali olan İzmir Enternasyonal Fuarı'na ev sahipliği yapıyor. bin dokuz yüz otuz ikiden beri insanları bir araya getiriyor. Dördüncü, Kordon adında bir semt var ki, gün batımı yürüyüşleri ve anlık sokak konserleriyle meşhur. Şehir işte orada gerçekten canlanır. Ve son olarak, İzmir'in kökleri çok eskilere dayanır. İlyada ve Odisseia destanlarının şairi Homeros'un efsanevi doğum yeridir. Yani bir dahaki sefere İzmir'i ziyaret ettiğinizde şehrin bu şaşırtıcı yönlerini keşfetmeyi unutmayın.